Merhabalar arkadaşlar, War Thunder'la devam edeceğiz. Bugün ülkemiz Amerika, uçaklarımız Kobralar. Gördüğünüz gibi Kobraları daha değiştirme fırsatımız olmadı. Bildiğiniz gibi bunlar da arkadaşlar otuz yedi milimetrelik, e, top çıkışları var arkadaşlar. Onun haricinde makinalı tüfek çıkışlarımız da var. Hellcat'imiz hala bizimle beraber. Niye? Çünkü altı tane roket çıkışı var bunun arkadaşlar. Roketleri beğeniyoruz. Fa-, başka roket atan uçağımız da olmadığı için Hellcat'imizi kullanmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kobralar arasındaki, King Kobralar arasında ve diğer Kobralar arasındaki en iyi uçaklardan bir tanesi bu. Niye? Çünkü elli altı tane top alabiliyor arkadaşlar. Aşağı yukarı sanırsam diğerlerinin neredeyse iki katı ve en sonunda <laughs> gördüğünüz uçağımız arkadaşlar Mustang. Uzun zamandır research yaptığımız uçağımız Mustang arkadaşlar ve onu açabilmiş olduk. Ama çok etkileyici bir mühimmatı olduğunu söyleyemeyeceğim. Gördüğünüz gibi on iki nokta yedi milimetrelik altı tane arkadaşlar makinalı tüfek çıkışı var. Ne noktada etkili olabilir? Nasıl bir etkisi olabilir bu uçağın? Diğerlerinden farkı ne olabilir? Mesela Hellcat'imiz var. Aynı aşağı yukarı ki ona roket koyabiliyoruz. Buna roket koyabiliyoruz mu? Emin değilim şu ana kadar. Aşağı yukarı aynı makinalı tüfek çıkışları var Hellcat'le bunun. Büyük ihtimal bunun farkı nedir? Daha yükseklere çıkabiliyordur. Daha hızlı gidebiliyordur diye düşünüyorum. Uçağı hiç geliştirmedik bildiğiniz gibi. Daha yeni aldık arkadaşlar. Bir önceki videolarda hatırlayacağınız üzere bu uçağımız yoktu. Daha yeni açabildik bu uçağı. Ee, Dediğim gibi hız noktasında, manevra noktasında iyiyse arkadaşlar, her ne kadar mühimmat noktasında çok iyi olmasa da manevrası iyi olan uçaklar etkili olabiliyor. Çok rahat bir şekilde it dalaşına girebiliyorsunuz arkadaşlar. Kobralarımız bildiğiniz gibi çok iyi değil it dalaşlarında. Ama hızımızı yüksek tutarsak, ama dalışa geçtikten sonra birisiyle it dalaşına geçersek arkadaşlar, rahat bir şekilde uçakları yine indirebilme imkanımız söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi hız çok önemli kobralarda veya sinsilik veya gizlilik. Olabildiğince aşağıdan yaklaşacaksınız veya yukarıdan yaklaşacaksınız. Öyle arkasından, e, aşağı yukarı iki üç kilometre takip ettikten sonra mümkün değil. Niye? Çünkü izin vermezler. Yani adam sizi iki üç kilometre öteden beri görüyorsa arkadaşlar, yukarıdan girmediyseniz ve aşağıdan bir şekilde yaklaşmadıysanız, e, arkasından böyle iki üç kilometre mesafeden yaklaştıysanız sizi farkınıza varacaktır büyük ihtimal. E, ne olacaktır akabinde? Dönecektir, sizi indirecektir arkadaşlar. Ama en önemli noktalardan bir tanesi kobralarda bir tane topunuzun isabet etmiş olması. Hemen başlayalım ilk kobramıza arkadaşlar. Kobralarımız güzel biliyorsunuz Amerika'da. İlk topunuz isabet ettikten sonra zaten çok ciddi hasar aldığı için uçak, eğer topsa isabet eden, yani isabet edenin top olduğundan emin olmamız lazım. Oyunda hafiften takılmalar söz konusu. Ondan sonra zaten bir daha kedinin fareyle oynadığı gibi oynayabilirsiniz. Manevrası çok ciddi manada düşecektir karşıdaki uçağın ki tek top bazen uçağı parçalayabiliyor arkadaşlar. Kanadını koparabiliyor ama, e, çok ucuna denk gelmiştir kanadın. E, çok etkili olmamıştır. Bu da ne yapıyor? Manevra kabiliyetini karşı uçağın ciddi manada düşürüyor ve böylece rahat bir şekilde ne yapıyorsunuz? Oynayabiliyorsunuz o uçakla arkadaşlar. Bu arada ciddi bir takılma söz konusu oldu. Bakalım üstesinden gelecek mi diyecektim. Gelmiş oldu arkadaşlar. Umarım böyle devam etmez. Ederse gerçekten performansımıza etkisi, e, kötü manada olur. Aşağıya bakıyorum. E, şimdilik kimse yok. Hafiften hafiften arkadaşlar İrtifamı yükseltmeye çalışıyorum. Bu arada etrafı da sezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yani hızınızı arkadaşlar irtifa yükseltirken üç yüzün altında düşürmemeye çalışın. Evet, şu an sağ aşağıda gördüğünüz gibi bir tip, e, kahramanlık destanları yazmak için o tarafa doğru yönelmiş oldu. Evet, bir uçak var karşısında. Bakalım kim onlardan galip çıkacak. Biz bu arada onlara doğru arkadaşlar yaklaşmış olalım. Yardımcı olalım. Oo, aldı mı? Alamadı. Hemen döneceğim. U dönüşü yapacağım. Şu anda sanırsam farkında değil arkadaşlar. Bakalım ne oluyor orada. Oo, aldı. Evet, bizim elemanı almış oldu arkadaşlar ve dönmüş de oldu. Evet, arkasında kalabilme aldı arkadaşlar. Dönüşlerimi biraz açıktan yapıyorum. Arkasında kalabilme aldı. Şu an farkımda sanırsam benim. Yine açıktan yapacağım. Ee, ve arkaya bakarak arkadaşlar ne yapmaya çalıştığını. Aha, bir tane daha uçak var orada. Bizden bir tane daha var. Bakalım. Onu da aldı. Aman aman aman. Buna o çok iyi oldu arkadaşlar. Gerçekten harika oldu. Eğer bizi de almış olsaydı onun üstüne çok ciddi manada arkadaşlar puan yazılmış olacaktı. Bunu engellemiş olduk. Ve ne yapıyordu? Yere yaklaşmıştı. Bayağı yere düşüyor muydu? Yere mi iniyordu? Bizden kaçmaya mı çalışıyordu? Sanırsam tek top mermisi indirmiş oldu arkadaşlar. Onu böylece hoş olmuş oldu. Ee, ama iki tane uçağı alması gerçekten etkileyiciydi. Şimdi ne yapalım? Hafiften irtifamızı yükseltmeye çalışacağız tekrar. Evet, sağda bir tane daha P kırk yedi görmüş olduk. Yalnız ona doğru yöneleceğim şimdi tekrar arkadaşlar. Birazcık daha yükseltelim. Birazcık daha yükseltelim ki hızımız artmış olsun. Şimdi dalışa geçiyorum arkadaşlar. Şu an dalışa geçiyorum. Farkımızda mı bilmiyorum. Sanki yerdeki hedefler için daha çok, e, kilitlenmiş durumda arkadaş. Böyle denk getirmek çok zor bildiğiniz gibi. Yüz yüze gelirken hafiften de çaprazsanız arkadaşlar çok zor. E, bakalım döndüğümüzde bir etkili olacağız mı? Yolluyorum. Evet, bir tane critical hit'imiz oldu. Bundan sonra tek tek yollayayım diyorum ama orada biri daha var. Umarım o almaz. Ee, bakalım. Olamaz. Olamaz arkadaşlar. O almış oldu. Tarıyorum. <laughs> Maalesef tarıyorum. Sinirlendim çünkü. Onu taradım biraz. Neyse ki düşmedi. Düşseydi çok ciddi manada arkadaşlar ne yapıyor? Size, e, eksi puan yazmış oluyor. Ama böyle olduğunda bir şey olmuyor. Hafiften zarar <laughs> verebilirsiniz arkadaşlar. Sizin, e, kill'inizi çalmış, sizin uçağınızı çalmış uçaklara karşı aynı takımdaki uçaklara hafiften birkaç tane yollayabilirsiniz. Tabii topun denk gelmemiş olması bu noktada, e, şansımız oldu. Denk gelseydi onu da indirmiş olurduk. Bazen öyle oluyor. Böyle kalabalık bir grup bir uçağın arkasından gittiniz arkadaşlar, başka uçakları indirme olasılığınız yüksek oluyor. Şu an tekrar irtifamı yükseltiyorum ama üç yüzün altında düşürmemeye çalışacağım hızımı. Niye? Ani bir saldırıda kaçabilmem için. E, her ne kadar etrafa bakıyor da olsa arkadaşlar bazen hiç, e, anlamadığınız bir noktadan uçak gelip arkadaşlar size ne yapıyor? Saldırabiliyor. O noktada tek ihtiyacınız olan şey hız. Yani hızınız yoksa resmen size arkadaşlar ayva ikram ediyor karşıdaki uçak. E, şimdi şuna doğru ne yapalım? Hızımızı arttıralım arkadaşlar. Hızımızı arttırıyoruz. Şuradaki Rus uçağına doğru, Rus olduğunu düşündüğüm uçağa doğru bakalım etkili olacağız mı ona karşı. yedi yüze kadar çıkardık hızımızı. Şu an bize mermi isabet ettirmesi gerçekten zor. altı yüzlerde hızımız arkadaşlar. Bakalım. Evet, bir, iki. Sanırsam sadece bir tane denk geldi. Dönüyoruz. Hemen U dönüşümüzü yapıyoruz. Evet, makinalı tüfekleri, otomatik makinalı tüfekleri var arkada. Evet, almış olduk. Sağ kanattan koparmış. Oo, hala <laughs> devam ediyor. Biliyorsunuz bu uçakların arkasında arkadaşlar sizin kontrol etmediğiniz bombacı uçak olduğu için bunlar makinalı tüfekler var. Kiminde dört beş taneye kadar olabiliyor. Onlara tabii ki ne yapmıyoruz? Arkadan yaklaşmıyoruz. Hafif çaprazdan veya yandan, olabildiğince yandan veya aşağıdan. Aşağıya da onları çeviremeyebiliyorlar. Makinalı tüfekleri menzilleri yetmeyebiliyor. Aşağıda biri var ama, e, aşağı yukarı sanırsam iki üç kişi var etrafında. Arkadaşlar ona dalmayalım ya da ne yapalım? Dalalım mı? Ne dersiniz? Galiba evet, düşürüldü şu anda. Gereksiz oldu o. Tekrar irtifamı hafiften yükseltmeye çalışacağım. Arkada biri var. Hemen dönelim arkadaşlar ona. Hemen dönelim. Ee, biri olmasına rağmen etrafında biz yine de ona doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Hızımızı tekrar arttırıyoruz. beş yüzlerde, altı yüzlerde, kilomet-, kilometrelerde, yani bu hızlarda yaklaşırsanız arkadaşlar rakibinize, e, gerçekten çok etkili olabiliyorsunuz. Sizi bir defa vuramıyor yani genel itibariyle hızınız çok yüksek olduğu için tabii yüzüne doğru gitmeyeceksiniz. Evet, sanırsam farkımızda değil, critical hit'i verdik. Dimdik aşağıya doğru gidiyor. Evet, onu da almış olduk arkadaşlar. Gayet hoş oldu. Şimdi tekrar hızımızı arttırıyoruz arkadaşlar. Hızımız derken, e, irtifatımızı arttırıyoruz ki ileride hızımızı arttırmak için bize faydası olsun. Bir de sinsice yaklaşma noktasında da çok önemli. Yukarıdan gelmek, e, yukarıdan aşağıya doğru dalışa geçmek, bu önemli. Şimdi o tarafta ciddi bir grup söz konusu. <clears throat> Oraya doğru gitmeyeceğiz şimdilik. Bakalım başka ne var? Evet, oraya şimdilik gitmiyoruz arkadaşlar. Kopup gelen olacaktır. Büyük ihtimal kopup gelen olacaktır. Ama ciddi bir kalabalık söz konusu değil mi arkadaşlar? Şu anda zaten takım olarak yeniliyoruz. Büyük ihtimal onların sayısı bizden fazla. Evet, bir tane kopup gelen var. İki oldular arkadaşlar. Acaba dalsak mı aralarına? Acaba aralarına dalsak mı? Üçüncü de çok uzak sayılmaz. Oo, bir dakika. Solda. Evet, tam önümüzde biri var. Farkımızda değil galiba. Evet. Basılı tutmaya çalışıyorum ki isabet oranımız artmış olsun ama sanırsam şu an farkımızda ve hamleler yaparak kaçmaya çalışıyor arkadaşlar. Zor, evet, yani tek kurşun, tek kurşun olarak düşünün. Yani sniper kurşunu gibi düşünün bunu. Gerçekten zor olabiliyor. Ve manevra kabiliyeti yüksek bir uçakla şu an başa çıkmaya çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi Rus uçağı büyük ihtimal. Şu an bir tane denk geldi ama ooo, geliyorlar arkadaşlar, <laughs> geliyorlar. Bir grubun içinde bulduk kendimizi. Yalnızdık az önce ama en azından şunu alsak beraberimizde. O yavaşladı biraz daha. Kerata yavaşladı. Ee, benim hızım çok yüksek şu anda.
Bir tane daha denk getirdik. Sanırsam evet, bize de iyi denk getiriyorlar <laughs> yalnız arkadaşlar. Ee, çarpışsak en azından biriyle iyi olur. Şunu almaya çalışayım. Oo evet, çarpıştık. Çarpışmamız ne olmuş oldu arkadaşlar? Kimseye puan gitmemiş oldu karşı taraftan. Evet. Tabii çok onurlu bir durum değil ama isteyerek de yapmadık zaten arkadaşlar. Çarpışmak aklımızda vardı ama isteyerek yapmadık. Critical hit de verdik o son uçağa. Bakalım onu düşürebileceğiz mi? Hemen diğer kobramıza geçiyoruz. Bildiğiniz gibi bunda elli sekiz tane arkadaşlar top, e, alabilme kapasitesi var. Bu çok etkili olabilecek bir uçak. Tabii doğru kullanılırsa. Yine gruplar içine girmemeye çalışmak lazım. Ama şöyle de bir durum var arkadaşlar. Bakın şu anda yeniliyoruz mesela. Yani oyunun bitmesine de çok fazla bir vakit yok. Böyle olduğunda otomatik girmek zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Aksi halde aktif olamıyorsunuz. Uçak hiç zarar veremiyorsunuz ve beş uçağınızla beraber veya üç uçağınızla beraber oyun bitiyor. Yani uçakları kullanmıyorsunuz, ölmüyorsunuz ama puan da alamıyorsunuz. Şu Wellington çok rahat bir şekilde oralarda takılıyor. Bizim çok güzel bir yemimiz olabilir bu. Yolluyorum. En az iki üç tane denk geldi ama bunlardan kaçı topuktu bilemiyorum. Rahat bir şekilde o, aman aman sakın başkası almasın onu. İyi bir zarar verdik zaten olamaz. Yine olamaz arkadaşlar. Ee, maalesef. Ama başka uçağımız düştü. Evet, az önce zarar verdiğimiz, critical hit verdiğimiz uçaklardan bir tanesi düşmüş oldu. Büyük ihtimal inmeye çalışmıştır kendi, e, havaalanına arkadaşlar. Çünkü bayağı vakit geçti aradan. Ve şu anda düşürmüş olduk onu. Yalnız Wellington'ı alamamak gerçekten canımızı sıktı biraz, üzdü bizi. Ee, ciddi hasar. Oh, şurada biri var. Şurada biri var. Hemen akabinde birisi daha var bizden ama bir dakika. Evet. Sanki onlara evet, onu indirdiler arkadaşlar. Onlara çok etkili olamayacağız. Ee, onlar arkasından fazla gidemeyeceğiz. Ee, şimdi başka bir uçağa o halde yönelmiş olalım. Şuradan bir tane gelen var ama evet, benim farkımda da değil arkadaşlar. Bizim farkımızda da değil. Hızlıca o tarafa doğru yönelmiş olalım ama orada bir grup var. Ee, oraya girmek çok manalı olur mu bilmiyorum. Artık vakit de yok ama artık oyun bitiyor neredeyse. Yeniliyoruz da. Gireceğim. İshak yalnız bu. İshak'a denk getirmek zor tabi. Ondan vazgeçtik. Bizim bir İshak'ımız, bizim takımımızdan bir İshak. Onun arkasından gitmiş oldu. Evet, King Cobra'ya karşı King Cobra, bakalım denk getirebileceğiz mi arkadaşlar? Etkili olacağız mı? otuz dört, e, sıfır nokta otuz dört ki, ooo, arkadan geliyor. Çok etkili. Evet, maalesef indirmiş oldu. E, makinalı tüfek arkadaşlar, güzelliği bu makinalı tüfeklerin. Hiç de şaşırmadım arkadaşlar. İshak hiç şaşırmadım. Resmen tükürüyor. Resmen arkadaşlar yağmur gibi yolluyor kurşunlarını. Çok sevdiğimiz ülkelerden bir tanesi oyunda. Ee, ama her zaman da Rusya ile oynamak istemediğim için arkadaşlar Amerika ile oynamış olalım dedim. Ee, evet, Hellcat'imiz de fena sayılmaz arkadaşlar. E, altı tane makinalı tüfek, altı tane roketimiz var. E, roketleri genelde ne diyor? Hepsini bir arada gönder diyor arkadaşlar ama zaman zaman tek yollayarak da alabiliyorsunuz.
Şimdi bakalım etkili olabileceğiz mi bu uçakla arkadaşlar. Artık e, grupların arasında da dalmaya çalışacağız çünkü vaktimiz yok. E, şu anda gördüğünüz gibi karşı takım hala yenme durumunda arkadaşlar bizi. E, P altmış üç bize doğru mu geliyor? Gelmiyor. Arkasında zaten biri var ama bakalım etkili olabilecek mi? Yaklaştı bize doğru arkadaşlar. Şu an yollamaya başladım. E, bakalım. Evet, critical hit'imizi verdik ama bir grubun içine de giriyoruz ya hafiften hafiften. Ama onu alalım en azından değil mi arkadaşlar? Neredeyse gidiyor. Oo, biri geldi. Dönebileceğiz mi bakalım? Kaçabileceğiz. Evet, onu almış olduk. Az öncekini almış olduk arkadaşlar. Ciddi hasar vermiştik. Tutuşmuştu zaten. Şuna roket yollamaya çalışıyorum. Hadi, kaçmaması lazımdı o. Bu da kaçtı. İnsan tabii biraz hırslanıyor. Acele ediyor arkadaşlar. Kaçırdık. Sonuncu kaçmaması lazım. <laughs> Bayağı yakın geçti. Ama e, tabii nişan ibaresi olmuyor arkadaşlar. Roketlerde nişan ibaresini koymamışlar ki koysalardı çok rahat olurdu. Yani bir e, Hellcat'le veya bir uçakla, roketi olan bir uçakla altı kişiyi indirdiniz. Eğer nişan ibaresi olsaydı. Bakalım makinalılarla indirebileceğiz mi? Çok ihtimal vermiyorum. Bu uçak büyük. Gördüğünüz gibi resmen emiyor arkadaşlar. Kurşunlarımızı resmen emiyor. Hiç oralı olmadı şu ana kadar. Arkasında makinası yok galiba. Gayet güzel. Evet, kritiğimizi verdik. Tutuşturduk arkadaşlar. Bakalım. Sonuna kadar harcayacağız kurşunları. Şu an bitti. Motorun devrini düşünüyorum. Flap'ları açacağız. Açmışım zaten flap'ları arkadaşlar. Şu an bayağı yavaşladık. Gördüğünüz gibi arkasında kalabiliyoruz. Eğer hızımızı düşürmeseydik bu mümkün olmayacaktı. Büyük ihtimal geçip bir U dönüşü yapacaktık. O arada başkasına kaybedebilirdik. Şu an gayet iyi. iki saniyemiz var. Tara abicim. Tara tara tara. Harika, almış olduk arkadaşlar. Sağdaki roketi de, e, motoru da indirmiş olduk. Yalnız roketle alabilseydik çok daha hoş olurdu. E, şimdilik böyle bir şey mümkün olmadı. Neyse bakalım. Hala yeniliyoruz ama içimde bir ümit de var arkadaşlar. Sanki aşağı yukarı yüzde elliye elli mi? Bana mı öyle geliyor? Bara baktığınızda kırmızı birazcık daha fazla gibi. altmışa kırk gibi. Bakalım buna bir etkimiz olacak mı? Bayağı yaklaştı yere. Yere mi indi o? Yere indiyse rahat alırız. Evet, almış olduk. Mesafemiz de iyiydi arkadaşlar. Ona yaklaşana kadar mesafemiz iyiydi. Kurşunumuz da vardı. Bu bize bayağı faydalı olmuş oldu. Onu da indirmiş olduk. Bakalım. Tekrar dönüyoruz. Kurşunumuz kaç aşağı yukarı? bin dokuz yüz yirmi bir, fena değil. E, resmen sanki tarihten bir, e, geçmişten bir zaman söylemiş gibi olduk. bin dokuz yüz yirmi birde bir şey olduğumu hatırlamıyorum şu anda ama evet, bin dokuz yüz yirmi bir kurşun yeterli olarak işte bir kişiyi almak için eğer isabet oranımız yüksek olursa, e, bakıyorum bir Rus uçağı. Bunlar etkili oluyor arkadaşlar. Manevra noktasında etkili oluyor. Denk getirebileceğiz mi bakalım.
Evet. Şu ana kadar sanki evet geldi birkaç tane. Kritiği vermiş olduk. Arkasında biri var ama o niye ateş etmiyor? Büyük ihtimal yükleme yapıyor. Oo tamam, o şeymiş, Kobra'ymış. Ben yollamaya devam ediyorum. Ve şu an aşağı doğru yöneldi. Onu da almış olduk arkadaşlar. Kobralar böyle. Bildiğiniz gibi kobralar arkadaşlar. Oo, biri geliyor, biri geliyor. Ee, bizi alabilirler arkadaşlar. Onların sahasına yaklaştık galiba. Evet, şu anda birkaç hasar geldi. Dönmeye çalışıyorum. Arkasına geçmeye çalışıyorum. Evet, geçeceğiz gibi ama yalnız değilse ki değilmiş. E, kanadımızı kopardı arkadaşlar. Kanadı kırık bir kuş gibi yere inmiş olduk maalesef. E, ama uçağımız patlamadı hala. Her ne kadar puanı almış ol-, olsa da arkadaş. Evet, e, son bir uçak daha kullanabilir miyiz bilemiyorum arkadaşlar. Son bir uçak daha kullanmaya çalışacağız. Vakit çok az gibi duruyor. Zaten beş dakika kaldı diyor oyun ama oyun bundan önce bitecek diye çok ciddi manada endişelerim var. E, bakalım uçağı kullanabileceğiz mi? Bu arada Mustang'i aldım hemen arkadaşlar. Bakalım Mustang'i size gösterebileceğim mi? Yani çok farklı bir uçak değil. Beklediğimden, e, biraz hayal kırıklığına uğrattı açıkçası beni ve şu anda bitmiş de oldu arkadaşlar. Kullanamadık ama göstereyim nasıl olduğunu. Şöyle bildiğiniz gibi makinalı tüfek çıkışı var arkadaşlar. Diğer uçaklarda olduğu gibi çok farklı değil. Ee, ama geliştirdikçe belki çok etkili bir uçak haline gelecektir. Makinalı tüfeklerin hızı artacaktır. Ee, evet, birinciliği almış olduk arkadaşlar. Öyle veya böyle bir şekilde. Bakalım nelerimiz var. Hızlıca bakalım. Yerdeki birkaç tane hedefi kurtarmışız. Birkaç uçağı, iki tane uçağı sanırsam kurtarmışız. Onun haricinde, e, fighter uçaklar indirmişiz. Yani it dalaşında indirmişiz. altı tane uçak üst üste indirilmiş sanırsam arkadaşlar. Benim üstümde olan uçakları, level olarak üstünde olan uçakları indirmişiz ve en çok uçağı öldüren de arkadaşlar takım içinde sanırsam bizmişiz. Öyleymiş. Gördüğünüz gibi sekiz, karşı tarafta on bir uçak vuran arkadaş var. dokuz sekiz var. Ee, umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Böyleydi Amerika. Mustang geliştirdikçe size göstermeye çalışacağım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.